Dur, şimdi ben bir telefon açar, hallederim. Sen meraklanma, bırak.
Bana bak!
He.
İşi bok etme ha!
Ya sen işi bana bırak.
Ha. Uf!
Rölans!
Sürölans!
Varım canım.
Ay, ben de varım ama elime bakmayın sakın.
Ay kim bakar ayol?
Ben de varım.
Hadi at öyleyse.
Yani böyle telefon çalmaz mı? Çok bozulurum.
Alo? Merhaba Ali. Hayrola? Deme. Nasıl oldu ki? Vah vah. Sıkmayın canınızı. Her şeyin bir hal çaresi vardır. Ah, sana da geçmiş olsun. Güle güle.
Ne olmuş anne?
Babanı işten çıkarmışlar oğlum. Birazdan eve gelecek. Bak, hiçbirimiz bunu bilmiyoruz, tamam mı? Babacık zaten üzgün. Bir de biz üzmeyelim. Anlaştık mı canım? Sakın bildiğinizi belli etmeyin.
Sen merak etme anne.
<laughs> Hadi, hadi siz oynayın artık.
Ben de söylemem anneciğim.
Necla hadi gelsene.
Geliyorum.
<laughs> Hadi gözün aydın Şaban. Karına söyledim, anlayışlı karşıladı. Sana hiç belli etmeyecek.
Emin misin?
Aa, bana güvenmiyor musun?
Sana güveniyorum da karıma güvenemiyorum.
<laughs> Amma vesveseli adamsın ya. Ha, yarın sabah hemen iş aramaya çıkıyoruz ha.
Buluruz değil mi?
Buluruz.
Hadi gidelim artık, içimde bir sıkıntı var.
Dur ya, içkimi bitireyim de öyle kalkalım bari.
Öf!
<laughs> Sen de gazozunu bitir.
Burada biraz daha oturursak sarhoş olacağım.
Neden?
Kokudan.
Hadi git sen. Hadi, hadi.
Buraya kadar.
Ayol ne şansı maşallah.
Ayol elden tekeydim,
Bak şuraya bak.
Yazık ama şu hale bak.
bitiremedim.
<laughs> Uğur çanağım sağ olsun.
Olmaz vallahi olmaz. Olmaz.
Hep de sen kazanırsın.
Al. Olmaz şekerim, ne şans.
Kumarda kazanıyorum ama aşktan yana hiç nasibim yok.
Ver şekerim ver. Aman.
Ah, bir koca bulup evlensem de kumarda hep kaybetsem.
Olmaz ki bunlar bu kadar yani. Ver şunları da.
O da olur inşallah.
Ver ver.
<laughs> Bak, ablan devamlı kaybediyor ama hiç sesi çıkıyor mu?
Tabii çıkmaz.
Hadi karıştır sen yapacaksın.
Onun Ali'si var. İşi de pişiriyor.
<laughs> Su böreği sayesinde.
Ay gördün mü ayol?
Görmez olur muyum? Her sabah alt kata servis.
Vallahi oğlan kilo aldı. <laughs>
Kendine benzetecek.
Aman siz de.
Küçük paşam hala yüz vermiyor ki bana.
Verir verir. Sen bir de Tatar böreğini dene.
Aman nazar değecek vallahi. Daha ortada fol yok, yumurta yok.
Olur olur. En iyisi sen Dardar Baba'ya git. Birebirmiş.
Ay onu hiç duymamıştım.
Ya.
Ben Telli Baba'ya gidiyorum.
Oo, günde 3 kere. Telli babayla laubali oldular. <laughs>
Aman alay etme be. Hemen o dediğim babaya da gideyim. Neydi adı?
Dardar.
Dar dar.
Bir de Sofu Baba'yı denesene.
Bence Ethem dede daha iyi.
Hani şu kapı arkasında göbek atılan dede mi?
Evet.
Ayol bu yaştan sonra dedenin önünde göbek mi atacağız?
Atacaksın tabii. Ali ile evlenince zilleri takıp öyle oynayacaksın. <laughs> Açtım.
Varım.
Yokum.
Rölans.
Merhaba babacığım, hoş geldin.
Hoş bulduk oğlum. Nasılmış bakalım benim güzel kızım? Aa, bu dil çıkarmayı da bırakmadı hala. Ah, annen nerede?
Konken oynuyorlar. Bırak beni, ineceğim.
Dur kız, özlemişim seni. Hoş geldiniz.
Aa, son elimizi oynuyorduk, geç otur.
Hoş geldiniz. Geçeyim oturayım.
Baba, sen aptal mısın?
He? Niye?
Geçenlerde Ali amca ancak aptallar işten kovulur demişti. Sen de bugün işten kovulmuşsun, hı?
Necmi?
Kızma çocuğa, doğru söylüyor.
Bize müsaade.
Aa, durun ayol, oyun bitmedi ki.
Ya gidelim artık.
Sonra hesaplaşırız tabii.
Haftaya bizde, sakın unutma. Takma kafanı.
Takmıyorum.
Üzülmeyin. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Aman tasalanma, sana iş mi yok? Nasılsa başka bir iş bulursun.
İnşallah buluruz. Ali de kovuldu.
Ne? Ali de mi kovuldu?
Hı.
Vah yavrum! Ben hemen gidip teselli edeyim.
Dur seni geçireyim.
Hadi canım, hoşça kal.
Hadi sen de odana. Gel kızım. Al canım. Hadi odana.
Kız?
Kusura bakma, çocuk işte.
Tabii canım, üzülecek bir şey yok ki. Yarın hemen bir iş bulur çalışırım. Bana iş mi yok? <laughs>
Hey kardeşim nereye?
İş arıyoruz.
Biz de arıyoruz. Geç bakalım şu arkadaki sıraya. Hadi.
Tabii biz de bekliyoruz.
Hepiniz iş mi arıyorsunuz?
Hepimiz iş arıyoruz tabii. Kuyruğu görmüyor musun? Kör müsün?
Yürü. Ya amma çok işsiz var memlekette. Hey hemşerim, akşama kadar bize sıra gelir mi?
Gelir inşallah. Ben 2 aydır bekliyorum, hala bir adım ilerleyemedim.
2 aydır burada mı oturuyorsun?
Git başımdan ya. Zaten canım sıkkın.
Biz kaç ay otururuz burada?
Allah'tan umut kesilmez, bekleyeceğiz Şaban.
Bekleyelim bakalım. İlerleme ihtimali var.
İnşallah. Hiçbir şey olmadı.
Ne olsun ki? Sıra bize gelmedi.
O kuyrukta bir sene beklesek gene bize sıra gelmez.
Ne karamsarsın. Ne demişler? Bekleyen derviş açlığından gebermiş.
Aman! Tekrar o kuyruğa girecek miyiz yani?
Tabii. Yeni işimiz kuyrukçuluk. İngilizce bilenler aranıyor. Of.
Baba, bugün de iş bulamadın değil mi?
Bulamadım.
Necmi! Adamcağız arıyor işte, ne yapsın? Hadi bakalım sofraya.
Hadi abi.
Hadi kız. Gel bak. He?
Ne oldu Şaban, iş yok mu?
Yok, artık ekmek aslanın ağzında.
Anne, bu ne yemeği?
<laughs> Kapuska. Biraz idareli olmamız lazım.
Ben pirzola isterim. Ben de pirzola. Anne, eskiden ne güzel cızbız köfte yapardın. Köfte de istiyorum. Pirzola da istiyorum. Ben de çikolata istiyorum. Baba, et alsana.
Tamam tamam çocuklar. Yarın işe girince hepsini alacağım.
<laughs> Bak, aklıma ne geldi? Kadınlar daha kolay iş buluyor. İstersen bir de ben deneyeyim ha?
Olmaz öyle şey. Otur oturduğun yerde. Kadının yeri evidir. Anladın mı? O kadar.
Sen bilirsin.
Evet. Şabanoğlu Şaban.
Evet benim.
Velioğlu Ali.
O da benim.
Tamam kardeşim, şimdilik size göre iş yok.
Peki biz ne olacağız?
Ben ne bileyim, sizin gibi daha binlerce kişi var. Adresiniz bizde mevcut. Gerekirse mektupla bildiririz.
Mektup 2 ayda gelmez. Mümkünse telefonla bildirin.
Tabii tabii, merak etmeyin, işimiz bu. Hı hı.
Sağ olun.
Sağ olun.
Ya biz iş bulamayacağız galiba.
Ne bileyim ben.
Gel.
Bugün git yarın geller başladı.
Öyle ha deyince iş bulunmaz tabii.
Ne yapacağız?
Belli bir zaman simite talim edeceğiz. Ne demişler? Simit yiyen derviş sonunda simitçi olmuş.
Aman aman.
<laughs> Çıldırmak işten değil. Yahu 2 ay oldu hala bir iş bulamadım. Bana büyü mü yaptılar nedir? Kısmetim bağlandı.
Üzme kendini, bulursun inşallah.
Kolay değil. Bulamıyorum. Bulamıyorum, bulamıyorum işte.
Anne, akşama ne yiyeceğiz?
Kahvaltı yaparız diye düşündüm, yemek yapmadım.
Aa! Bütün gün evde oturuyorsun. Bir yemek bile yok, öyle mi?
Şaban, paramız kısıtlı. Hem evde oturuyorum da ayağımı uzatıp da yatıyor muyum sanıyorsun? Evin sürüyle işi var. Akşama kadar canım çıkıyor vallahi.
Kadın değil misiniz? Hemen işi büyüteceksiniz. Nedir yani ev işi? Yarım saatte biter.
Sen öyle san. Bırak, bırak ben de iş arayayım. Belki bulurum. Hiç olmazsa sen iş buluncaya kadar birkaç kuruş para girer eve.
Peki, yarın git ara. Ara da gör gününü. Ayaklarına kara sular insin de anla. Ben de zor dediğin ev işlerini yaparım.
Ha ha ha!
<laughs>
Yap da sen anla hangisinin zor olduğunu. Yarın erkenden çıkarım iş aramaya.
Belki bulursun.
Bulurum tabii.
Hiç zannetmiyorum.
Baba, babacığım. Gerçekten bulur mu?
<laughs> Nereden bulacak oğlum? <laughs>
O zaman bahse gir.
Olur, bahse girelim.
Nesine?
Şeyine. Bir hafta içinde iş bulamazsan hepimize birer kazak öreceksin.
<laughs> Ya bulursam?
O zaman da